Kader, Allah'ın sonsuz ilmiyle evrende olmuş ve olacak her şeyi bir ölçüye göre takdir etmesidir. Kaza ise, Allah'ın ezelde belirlediği olayların zamanı geldiğinde gerçekleşmesidir. Evren, Allah'ın koyduğu yasalarla yani sünnetullah'la işler. Bu yasalar fiziksel, biyolojik ve toplumsal alanlarda düzeni sağlar. Gecenin gündüzü izlemesi, canlıların üremesi, insanların adaletle yaşaması bu yasaların örnekleridir. Kader inancı, insanın evrendeki düzeni ve kendi hayatındaki olayları anlamlandırmasını sağlar. Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. İnsanı da en güzel biçimde yaratmış, ona akıl ve irade vermiştir. İnsan, kaderin çizdiği sınırlar içinde kendi tercihleriyle hareket eder. Bu tercih gücüne, cüz'i irade denir. Her şeye hükmeden Allah'ın mutlak iradesi ise, külli iradedir. İnsan doğum, ölüm ya da hangi ailede doğacağı gibi konularda iradesizdir. Ancak iyi ya da kötü davranışlarında özgürdür ve bu yüzden sorumluluk taşır. Kader inancı, insanın hem özgür olduğunu hem de Allah'ın kudretine bağlı yaşadığını öğretir. Müslüman, başına gelen olaylarda tevekkül eder. Yani elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakır. Tevekkül, tembellik değil, çalışıp gayret ettikten sonra Allah'a güvenmektir. Rızık, ecel ve ömür de kaderin kapsamındadır. Her canlının rızkı Allah tarafından takdir edilmiştir. Ölüm vakti olan ecel geldiğinde kimse bundan kaçamaz. Kader inancı insana güven ve huzur verir. Çünkü Allah'ın her şeyi bir hikmetle takdir ettiğini bilmek, insanın kalbini rahatlatır. Başarı da kaderle bağlantılıdır. İnsan, çalışarak, azim göstererek ve sabrederek amacına ulaşmaya çalışmalı, sonucu Allah'tan beklemelidir. Gerçek tevekkül, gayretle birleşen Allah'a güven duygusudur. Hiçbir çaba göstermeden, Allah'a güveniyorum, demek, yanlış bir kader anlayışıdır. Hazreti Musa, A S, örneğinde olduğu gibi, Allah'a güvenen ama mücadeleden vazgeçmeyen insanlar, hem kaderlerine razı olmuş hem de Allah'ın yardımıyla başarıya ulaşmışlardır. Hazreti Musa, A S, Firavun'un zulmüne karşı inançla mücadele etmiş, Allah'ın izniyle